Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem otuz beş yaşındayken Kureyş kabilesi Kabe'nin tamiri için büyük bir çalışma başlattı. O dönemde Kabe, sel ve zamanın yıpratıcı etkileri nedeniyle zarar görmüş, duvarları çatlamıştı. Kureyş kabilesi Kabe'yi yeniden inşa etmek için harekete geçti. Ancak Kureyş bu kutsal yapıyı temiz ve helal yollarla inşa etmek istiyordu. Bu yüzden fuhuş, zulüm ve haksız kazanç yoluyla elde edilen parayı inşaat için kullanmamaya karar verdiler. İnşaat devam ederken Kabe'nin en kutsal taşı olan Hacerü'l Esved'in yerine konulması meselesi büyük bir anlaşmazlığa neden oldu. Hacerü'l Esved, cennetten indirildiğine inanılan mübarek bir taştı ve onu yerine koyma şerefi Kureyş'in her kabilesi tarafından sahiplenilmek isteniyordu. Kabile reisleri arasında bu konuda büyük bir tartışma başladı. O kadar ki bazı kabileler kılıçlarını çekerek savaşmaya bile hazırlandı. Tam dört gün süren bu tartışma sonunda içlerinden biri yaşlı ve bilge bir adam olarak şu öneriyi sundu. Ey Kureyşliler! Bu anlaşmazlığı çözmek için Mescidül Haram'a, Kabe'nin olduğu alan ilk giren kişiyi hakem tayin edelim. Onun vereceği karara hepimiz razı olalım. Bu öneri kabul edildi ve herkes sabırsızlıkla beklemeye başladı. O sırada Kabe'ye ilk giren kişi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Onu gören Kureyşliler sevinerek şöyle dediler. El Emin geldi, o bizim güvenilimizdir. Onun vereceği karara razıyız. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Kureyşli liderlerin kendisinden bir karar vermesini istemesi üzerine büyük bir basiret ve zeka ile hareket etti. Olayın büyümesini ve kan dökülmesini önlemek için herkesi memnun edecek bir çözüm sundu. Şöyle buyurdu. Bana bir örtü getirin. Bir örtü getirildi ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hacerü'l Esved'i kendi elleriyle bu örtünün üzerine yerleştirdi. Sonra Kureyş kabilelerinin liderlerine seslenerek dedi ki, her kabileden bir kişi gelsin ve bu örtünün bir ucundan tutsun. Her kabileden bir kişi geldi ve örtünün bir ucundan tutarak Hacerü'l Esved'i birlikte kaldırdılar. Taş Kabe duvarına kadar taşındığında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi elleriyle onu yerine yerleştirdi. Bu adil ve zekice çözüm sayesinde Kureyş kabileleri arasında çıkması muhtemel büyük bir kavga önlenmiş oldu. Bütün kabileler Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hakemliğini kabul etti ve kararına razı oldular.